Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız teyzeciğim.
Depremin yıktığı illerden biri olan Hatay'da çocukları enkaz altında kalan o babanın cebimde bisküvi var yiyemiyorum çocuklarıma verecektim sözleri hepimizin yüreğini dağlamış.
Annem babam içeride. Kimse yok, gelen yok. Yardım eden yok.
Ya Allah ya Bismillah.
Lütfen yardım, yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için.
Bugün altı Şubat Pazartesi gecesi. Saat an itibariyle gece yarısı sıfır dört on yediyi gösteriyor. yedi nokta yedilik sarsıntı sonrası saniyeler içinde binlerce can enkaz altında kaldı. Onlarla birlikte kurulan hayaller, binbir özenle kurulan yuvalar yerle bir oldu. Bir yıl önce bugün bu tarihte yaşanan sarsıntı sadece on üç buçuk milyonu uykusundan uyandırmadı. seksen beş milyon asrın felaketin acısını yüreğinde hissetti. O sabah Türkiye'nin yaşadığı en acı günlerden biri oldu. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Felaketin boyutu ilerleyen saatlerde daha da netleşti. Öğlen saat, öğlen on üç yirmi dörtte Kahramanmaraş merkezi yedi nokta altı büyüklüğündeki deprem bölgeyi yeniden salladı. Ve bugün yaşanan bu felaketin ardından bir yıl geçti. Öncelikle bu felakette yakınım ve akrabalarım hayatını kaybeden, kaybedenlere Allah'tan rahmet ve başsağlığı diliyorum. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Bu felaket ülkemizin her ferdinin yaşadığı bir felaket olmasından dolayı Türkiye'nin tekrardan başı sağ olsun. Rabbim geride kalanlara sabır, güç ve metanet versin. Bu felakette yaralanan, zarar görenlere geçmiş olsun dileklerimi yineliyorum. Hem ruhsal hem fiziksel olarak zarar görenlere tüm kalbi duygularımla dualarımın onlar ile her daim olduğunu bilmelerini istiyorum. Deprem bölgesinde evlerinin zarar görmesi sonucu şehirlerini terk eden vatandaşlarımızın bir kısmı ile yaşadığım Yaşadığım şehirde hemen hemen hepsiyle neredeyse tanışma fırsatım oldu. Bazı musibetler insan için hayırdır derler ya, belki de bu yaşanan felaket en kötü ama bir bakıma iyi olan tarafı da ise deprem bölgesindeki yaşayan insanlarla tanışmam, onlarla dost olmam, arkadaş olmam, abi kardeş olmam oldu. Kan bağı olmasa da acılara ortak olmak, o insanlar senin kan bağından bile öteye götürüyor. Dolayısıyla <clears throat> burada bulundukları süre boyunca ve, ve bundan sonra da bir aile gibi olduk. Ve dolayısıyla buradan hepsine sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum. Ve tekrardan onların onlara başsağlığı diliyorum hepsine. Bir sene öncesinden bu ana kadar deprem süresi boyunca herkes gibi hayatımın en zorlan, en çok zorlandığı ve en çok zorlandığım ve herkes gibi hayatımın en ciddi sınavını şu an ve geçmişte bugüne kadar veriyorum. Yayın planı aklımda yokken depremin izlerini bir gün bile aklımdan çıkmadığından dolayı tarih e, Şubat ayına yaklaştık gün an böyle bir yayın yapmak istedim. Bu yayını bir görev, bir hizmet, belki de bir bir nebze olsa farkındalık verebilir miyim diye düşünerek yapma kararı aldım. Ee, ve e, şu an bu yaptığım yayın benim için e, çok zor, belki de çok acı verici şu an konuşmak ve hüzünlü olsa da e, bunu tüm samimiyetim ve duygularımla yaptığımı, yaptığımı söylemek istiyorum. Bugün altı Şubat saatler sıfır dört on yedi itibariyle kendimce hazırladığım bu yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazen kelimeler kifayetsiz kalır bir şeyler söylemeye. Bu dünyada ölümü bilen ve bunu, bunu bilip de yaşayan ve hiç yaşayan tek canlı insan oluşu ve hiç bir zaman ölümü düşünmeyenin de insanoğlunun durumu bir ironik gibi bir şey. Tamam, karanlığın tamamen üzerimize çökmesiyle birlikte gözün gözün görmediği, insanlığın yutkunmakta zorluk çektiği, yüzü koyun körler gibi hareket bile etmekte zorlandığı, dilsizler ve sağırlar olarak haşir edildiğimiz, e, kıyamet günü tabir edilen mahşer alanını yaşadık. Bundan bir yıl önce. Barınma yerleri, şehirler, ilçeler ve köyler depremden sonra cehennem yeri gibiydi sanki. Sağırlar gibi kalmış, dilsizler gibi konuşamıyorduk. O an haşer, edi- haşer edercesine mahşer alanını yaşıyorduk. Yüzlerimiz o gün insanın belini kırmış bir felaketi yaşarken sararıp solan insan bedenlerinden oluşuyorduk. O anda insanlar anlamsız bakıyor, donmuş vaziyette şoka girmiş durumdaydı. Ve yüzlerinin kapkara olduğu o gün insanoğlu, yani bizler hayatımızın en ciddi sınavını veriyorduk.
Yer bütünüyle sallanarak paramparça edildiği o gün sanki yaşadığımız o anki duygu göklerin yarıldığı zaman, güneşin katlanıp dürüldüğü zaman ve yıldızların kararıp döküldüğü andaki zamanı yaşıyorduk. Kıyametin yaklaştığı yaklaştığı her şeyi alt üst eden o en büyük felaket geldiği vakit işte o gün insan hayatı gözünün önünden bir film şeridi gibi geçiyordu. O an dünyanın ne kadar anlamsız yer olduğunu, dünyaya haddinden fazla anlam ve mana yüklediğimiz bu hayatın ne kadar kıymetsiz olduğunu anladık. Ne kadar çok anlam yüklemiş, mana katmış ve değer vermişiz bu dünyaya. Anlıyor ki insan bu dünya hayatı aldatıcı ve aldatıcı metadan başka bir şey değil. Mamafi etkisi kelimeler ile anlatılamayacak kadar derin olan bu asrın felaketini anlatmak gerçekten çok zor. Yaşanan kayıplar, yaşamını kaybeden sevdiklerimiz, kaybeden sevdiklerimiz, geri, geri kalan yaşamın da depremin izlerini taşıyarak yaşayacak olan vatandaşlarımız, hatıralarla dolduğu evlerimiz, geçmişin izlerini taşıyan tarihi yapılar ve bunların hepsini içinde barındıran şehirlerimiz artık bir enkaz yığını.
Dünden beri yemiyorum. Çocuklarıma verecektim. Bisküviyi çocuklarınıza mı vereceksiniz? Evet. Kimse çıkmadı.
Ufacık bisküvi bir milletin boğazına takıldı kaldı. Üstelik yemeden.
Depremin bizden aldığı canları görünce aklıma Bülent Parlak'ın şu sözü geliyor. Hepimiz ölecek yaştayız, demiş Bülent Parlak. Gerçekten de deprem çocuk, genç, yaşlı demeden can aldı. Kimse böyle bir şey beklemiyordu. O gece kurduğumuz hayallerin, planladığımız işlerin, hazırlığını yaptığımız şeylerin saat sıfır dört on yedi on yedide bir enkaz yığının altında kalacağını kim bilebilirdi? Kim derdi ki bazı şeylerin son olduğunu bilmeden hareket ettiğimizi, son sevgi cümlelerimizi sarf etmek, son kez sarılmak, son kez bir şeyleri kağıda dökmek, son kez buluşmak, son kez tartışmak, son kez dinlemek, son kez görmek, son kez hissedebilmek, hissedebilmek, ayrılmak gibi, hissedip ayrılmak gibi. Kimileri için hayat bir noktalı virgül gibi son buldu. Tamamlanmayı bekleyen işler, koşulması gereken yollar, dokunulması gereken hayatlar ve son demler.
Hayat bazıları için defteri kapatmayı, bazıları içinse satırların sonuna kadar doldurmayı uygun gördü. O yüzden yaşamı çok ciddiye almamak lazımdır. Gördük, şahit olduk ki zengini de fakiri de mutlu, mutlusu da mutsuzu da toprak altında. İşte yaşamın ciddiye alınmaması gereken noktada tavrımızı, insanlığımızı ele almamız gerekiyor. Bugün de yaşıyoruz ama bugün kadar geçmişte alınması gereken dersleri ve geleceğimizi de o yönde şekil vermeyi unutuyoruz. Geçmişte bu topraklarda yine depremler oldu. bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi, bin dokuz yüz yetmiş altı Çaldıran depremi, bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi, bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depremi, iki bin üç Bingöl depremi, iki bin on bir Van depremi, iki bin yirmi Elazığ depremi, iki bin yirmi İzmir Seferihisar depremi ve birçok can kaybettik. Bu depremin bize gösterdiği en büyük şeylerden biri de bizim geçmişten ders almadığımızdır. Geçmişi takmadığımızdır. Depreme dayanmayıp, depreme dayanmayıp, depreme dayanamayıp birçok binada alanı genişletmek için kolonların kesildiği, müteahhitlerin cebini üç kuruş daha fazla girsin diye maldan çaldığı, kaçak yapıların ve daha nice insanlık suçu. Benim için bunları söylemek bir utanç kaynağı ama ne yazık ki söylemek zorundayım. Umuyoruz ki gerekli dersler alınır ve gereken yapılır. Az önce geçmiş zamanda olan ülkemizde diğer depremlerde hayatını kaybetmiş ve zarara uğramış insanlarımıza da insanlarımıza başsağlığı diliyor ve geride kalan yakınlarına da sabır ve tekrar aynılarını yaşatmamasını temenni ediyorum. Ve hepsine buradan selamlarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi gönderiyorum. Bu yayının sadece geçen sene bugün bu saatte olan felaket için değil, ülkemizde gerçekleşen depremlerin ve yaşanan felaketlerin ardından tüm insanlık için. Depremzedelerle konuşurken en çok şu lafı duydum onlardan. Ölmedik ama ölümden beter olduk demişler. Gerçekten duyguların tarifini yapmak çok güç. Anlatılanlar belki de bir nebze durumu izah edebiliyor. Yaşanan acılar ilerleyen zamanlarda daha çok gün yüzüne çıkacak ve derin hasar daha çok belli olacak.
Bir vatandaş olarak elimizden geleni, e, mad-, geleni maddi ve manevi tüm çabayı depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza sağlamalıyız. Ve e, bu manevi ve maddi çabanın e, temel olarak e, bu olayların bizlere e, ders vermesini, bu olaylar olmadan önce de biz bunları sağlamalıyız ki bu olayları, bu olaylar yaşanmaması için. Onların yanında olduğumuzu, acıların onlarla paylaştırmak istediğimizi hissettirmemiz gerekiyor. Çünkü gün, bugün, dün, her an, gelecekte ve geçmişte birlik olma günüdür. Sanki her şey bir uçurumun dibinde yaşanmış gibi bir tarafı her zaman kayıpla sonuçlan-, sonuç, sonuçlanacakmışçasına. Depremin acı ve hüzünü tarafından bahsettim. Şimdi size biraz daha alsa güzel şeylerden bahsetmek istiyorum. elli beş saat avucunu sıkmadan muhabbet kuşunu tutan çocuktan güveni. seksen sekiz saat sonra bulunduğunda önce kedimi kurtarın diyen çocuktan merhameti. yetmiş sekiz saat sonra kurtarılırken enkazdan çıkmam, çıkarsam babam sıkışır diyen çocuktan sevgiyi, doksan saat sonra çıkarıldığı halde daha muayene olup olmadım, olmadım daha su içemem diyen çocuktan bilimi, altmış bir saat sonra önce anneme bakın sesi kesildi diyen sekiz yaşındaki çocuktan evlat olmayı, anında un ve parasını depremzedelere gönderen Edirneli amcadan adamlığı, Amasyalı
Odunlarınızı ve yorganlarınızı koydum yavrucuğum diyen.
Sobamı göndereyim.
ninemizden analığı,
İsterseniz içine de odun doldurayım. Karaciğerim yavrular.
bunu da başkalarına da verin, onlar da nasiplensin diyen Hataylı Muhammed'den insanlığı ve gece gündüz canla başla çalışan insanlardan kardeşliği,
Bizler sizin sınıflarınızı siz yokken yokluğunuzu aratmadık. Şunu çok iyi bilmenizi istiyoruz. Haberinizi alır almaz hiçbir dakika düşünmeden ailemizi geride bırakarak enkaz bölgesine ulaştık. Kiminizin annesini, babasını, dedesini, ninesini enkaz altından aldık. Keşke elimizden daha fazlası gelebilseydi. Hepinizi çok seviyoruz. Sizlerden bir isteğimiz var. Derslerinize iyi çalışın. Aranızdan çok iyi mühendisler çıksın ki güzel, sağlam binalar inşa edin. Edin ki başka analar, babalar, çocuklar ağlamasın. Yetim, öksüz kalmasın. Sizlere güveniyoruz. Öğretmeninize güvenin ve ona sıkıca sarılın.
öğrencilerimizin bizim canımız Türkiye dediklerini dediklerinde onlardan ise birlik ve beraberliği öğrenelim ve öğrenmeliyiz.
Deprem bölgesinde hiçbir çıkar gözetmeden sivil toplum kuruluşları, dernekler ve diğer ülkelerden gelen yardım ekipleri, kısacası yardım eden herkese Allah Allah'tan razı olsun. Hiçbirini unutmayacağız. Bu zor günler elbette geçecek. Yeniden şehirlerimiz inşa edilecek. Yeniden güzel şeyler olacak. Yeniden umutlar yeşerecek. Yeniden o topraklarda çiçekler açacak ve yeniden güzel tebessümler olacak. Türkiye yeter ki tek yürek olmaya devam etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Dualarımız hep sizinle. Kolektif hafıza herkesin adım atmasını sağlayacak şeydir. Deprem hafızasını tutmak bizlerin ve hayatlarımızın adına çok önemli bir yer teşkil etmektedir. Çünkü yaşanmışlıklar bir şekilde <clears throat> gelecek içinde gelecek için yol göstericidir. Siz o yaşanmışlıkları göz önüne almazsanız, onu canlı tutamaz, tutmazsanız, canlı tutmazsanız ki bu bireysel hafızadan daha çok kolektif hafızanın olmasını amaçlar. O kolektif hafıza sizin adım atmanızı sağlayacak bir şeydir. Hatay'da iki kızını kaybetmiş bir anne kanser olan oğluna ilacını içirebilmek için su bulmaya çalışıyor. Ee, şöyle düşünün. Ee, insanın e, insan için ilk dizinin yer aldığı yer ne kadar önemlidir? Sevgilisini öptüğü yer ne kadar çok önemlidir? Annesini gömdüğü yer. Orada onu hissettiği yerdir. Hatay'da ve diğer bölgelerde deprem anında ve sonrasında sadece moloz yığını haline, moloz yığını şehir gelmiş bir şehirdi. Ve o oradaki insanlar ne kadar geçen sene nazaran daha biraz daha toparlanmış olsa da geçen sene o moloz yığınlarının o pozisyonda oluşundaki halde, o pozisyondaki ve o şekilde yaşamaya çalışıyorlardı. Ve hayatlarına devam ediyorlardı. Ve bunun daha da ötesinde küçücük bir örnek vereyim. İki kızını enkazın altında kaybetmiş bir anne, kanser olan oğluna ilacını içirebilmek için su bulmaya çalışıyor. Ee, orada e, su bulmaya çalışıyor çünkü o su, o su da steril bir su içirilmesi gerekiyor. Sadece oğlunu hayat tutabilmek için aramak zorunda. İki kızını düşünecek, yani o an düşünecek bir durumu yok. Çok yoktu. Çünkü korkunç bir şekilde bir yaşam savaşı vermişti. O anda orada.
Başka bir kişi o bölgede köyde yaşayan ve kazalarda bulunan Zeynep Tutar isimli depremzede dedi ki, diyor ki o zaman neredeyse bir ay boyunca elektriklerin olmadığını ve onun yanındaki arkadaşının Fatma Karlı başlangıçta çadır olmadığı için on altı kişinin neredeyse iki hafta boyunca barınmak için bir minibüste kalmak zorunda kaldığını anlatıyor. Mamafi, konuyu toparlayacak olursak, yaşanan depremle yıkılmayı değil, umutlarımız, umutlarımızı yeniden yeşermeyi ve yeşertmeyi başarmalıyız bugün. Bir toplum binaları yıkılınca değil, umutları yıkılınca tükenir. Milletimizin her bir ferdi vatanımızı payidar kılmak için mücadele verecektir. Depremler kaderimiz olmamalı. Anladık ki depremler öldürmüyor, binalar öldürüyor. Deprem bir yeryüzü gerçeğidir. Depremle yaşamayı öğrenmek zorundayız. Yeryüzünü, bilinen fay hatlarını kontrol edip deprem ölçümlerine, ölçümlerini dikkate almalı ve tedbirlerimizi almalıyız. Herkesin kendisini sorgulayacağı bir dönemden geçiyoruz. Yaşanan bu acılı günün birinci yılında ve bundan sonra hepimiz mutlaka aynaya bakmalıyız. Her birimiz mutlaka empati yapmalıyız. Kaza ve belalardan, acı ve kederlerden, bela ve musibet ve deprem ve afetlerden bizleri korusun diye Allah'a gönülden, candan dua etmeliyiz. Duadan sonra da ettiğimiz duayı gerçekleştirmek için, gerçekleştirmek için çaba sarf etmeliyiz. Tek yürek, tek nefes ve tek ruh halinde daim eylesin Rabbim bu millete bir daha böyle bir acılar vermesin diyorum. Yüreğimizin dayanmadığı bu acıların dinmesini Mevlam nasip eylesin diyorum. Ee, ve söz ve sözlerimi artık son verirken bu yayın, bu içerik benim için çok zor bir andı ve şu anda da hala benim için çok zor bir an. Ee, ve kolay olması zaten düşünülemezdi muhakkak. Ee, ama çünkü hani ancak eğer ki e, yayın itibariyle, başından itibaren konuşmalarımda, söylemlerimde sürçülisan yaptıysam affola herkesten. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı geceler diliyor ve tekrar başsağlığı diliyorum.
Olacaksın zaten olacak.
İnşallah kurtaracağız seni abla.
İnşallah, teşekkür ediyorum. Hiç tanımadığınız insanlar için buradasınız. Allah razı olsun. Allah sizi düşürmesin.
Türkiye'yi sarsan yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık felaketler dünyada da geniş yankı buldu. Türkiye uluslararası yardım talebini içeren dördüncü seviye deprem alarmı verdi. kırk beş ülke.
Adana, Osmaniye, Kilis, başın sağ olsun Türkiye.
Altı.